Bugün sizlerle birlikte 1. sezon 1. bölüm Sade Survivor'la karşınızdayım. Sizi çok sevdiğimi şöyle belli etmek istiyorum. Evet. Arkadaşlar bu videoyu çekerken daha kanalım yok, haberiniz olsun. Bu videoyu çektikten sonra kanal açmayı düşünüyorum. Ya da bir iki hafta sonra. Bunu sonra düşüneceğiz. Hadi videoya geçelim. Evet, devam ediyoruz. Şöyle bir etrafa bakmak istiyorum. Burada doğdum. Akasya var. Arkada çöl var. Oğlum bunun yanında mı doğdum gerçekten? What the Neyse, şanslı değilim. Bunu kırılmazlık 2 gün mü? Neyse, yapacak bir şey yok. Şunları da alayım. Demir parçaları. Bunu da alayım bari. Bunu alamıyorum ya. <laughs> Benim şey verdi la, bu ne? Neyse bari odunları hızlıca kıracağım. Arkadaşlar bu bölümlerde, yani sade Survival'da yani çok fazla hile yapmayacağım ama bazen sıkıştığım zaman sizden özür dileyerek yapabilirim. Oğlum 7 tane odun kırdım. Kırılmaz 2 olduğu için bir canı bile gitmedi la. Vay canına. Bayağı azalmaya başladı ama şu an. Dedim ya böyle, o yüzden yapıyor. İlk bölümden ev yapamayız belki. İkinci bölümde yaparız. İlk bölümde demir falan toplamayı düşünüyorum. Bu arada istiyorsanız modlu survival da oynayabiliriz yani. Yani furniture mod, yani eşya modu gibi falan bir şeyler istiyorsanız. Yani isterseniz build battle da yapabilirim. Her şey size bağlı arkadaşlar yani. Ama istiyorsanız arkadaşlar bu bölüme lan köy var. Neyse bir dakika. Arkadaşlarımı da çağırabilirim bu sunucuya, haberiniz olsun. Bizim arkadaşlarla yaptığımız başka bir sunucu daha var. Onu da size gösterebilirim ama ona bayağı geliştik biz. Arkadaşlarım daha evi yapma, evlerini daha yeni yaptılar ama ben elmas set oldum. Hilesiz. Ama çok, çok, çok azıcık hile yapmış olabilirim. Haberiniz olsun. Kazmaya bir büyü bastım. Bende biraz 5 tane falan elmas var. Ay. Oğlum oyun kastı. Heh. 5 tane falan elmas vardı orada. Bir şey söyleyeceğim. Ben neden bu kadar boş yapıyorum? Neyse köye geldik. Demirci var mı? Golemi de keseceğiz şimdi. Bu arada arkadaşlar çok kolay da oynuyoruz çünkü şimdi gelir bir öldürür falan. Önlemimizi bir alalım. İlk bölümden ölmeyelim yani.
Demirci yok mu ya? Akasyalar, akasya koy. Aha. Yemin ederim demirci var. Ekmek kuran çarpsın demirci var. Ha! Aç lan. Sandık nerede pezevenk? Heh, burada. Arkadaşlar ben böyle işte. Ben küfrettiğim için özür dilemiyorum. Çünkü ben normalinde böyleyim. Hadi oğlum ne bakayım ben. Gevşe. Bunları şöyle dönüştüreyim. Golem nereye kaçıyoruz? Hop bu golem. Yukarı çıkmam gerek yok ya. Zaten çok kolay öyle. Ya Allah. Oğlum bu kaç vuruyor? 3 mü vuruyor? Şaka. Hala kritik vuruyorum bak. O partiküller çıkıyor ya kritik. Önüne vursam bile hitbox'ın içinde olduğu için yine öyle vurabiliyorum. Ya şöyle hızlı hızlı öldür ya. Oğlum kırılacak lan. Aha yumrukla öldürdüm. Yaşından başından utan lan. Ben bir tane çapa yapayım. Bunu da dönüştüreyim o zaman. Bunu yap, bunu yap. Şimdi buradan bir demir çapa yapmam asla. Yaptım bu çapayı. İleride ihtiyacımız olacak. Ekmek nimettir. Bunları böyle koyunca direkt ekmek geliyor, buğday geliyormuş. Neyse tamam. Tabii ki ekmek gelmez. Ya bu saman balyaları kırmayalı çok oldu ya. Arkadaşlar yani bilgisayarım da var ama burada biraz Minecraft kasıyor. Onlara da video çekmeyi düşünüyorum ama hatta kulaklığım şu an bilgisayara bağlı, bilgisayardan ışığı yanıyor. Şu an sesimi de kulaklığım mikrofondan duyuyorsunuz. Büyük ihtimalle sesim geliyor değil mi? Alo! Sesim geliyor değil mi? Huu! Çok boş yapıyorum arkadaşlar değil mi ya? 81 tane ekmek yeter de artar. Neden hızlıca olmuyor bu? Oğlum versene lan. İlk saat seni mi bekliyoruz? Şerefsiz. Arkadaşlar birbirini çok seviyorum, çok seviyorum. Beraber oynamak. Çok, çok boş yapıyorum çok. Ananı sikeyim akşam olmuş. Oğlum 2 saat düzeldi lan. Ha, ekmek <laughs> kendi kendine düştü. Kendi kendine düştüğü için ceza.
Yallah. Arabistan'a bayrağı. Yalova. Arkadaşlar şimdi 4 tane demirim var. 14 tane demir parçası var. Ne bok yapacağım ben? Bence bir kazma yapayım. Evet. Hem çiziyorum hem anlatıyorum. Ben anlamadım ya. Sanki körler benim, sanki kulağı sağır olanlar benim videomu izleyecek de. Bir kişi izleyecek, sonra sıkılacaklar, gidecekler zaten. Meow, meow, meow. Sus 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 sus. Kimseni. Nerede lan benim crafting'im? Allah belanı. Şimdi buradan bir tane kazma yapalım. Vıy, vış. Ona biçim laftır la öyle. <coughs> Pardon. Ben gibi şey yiyorum gibi ses çıkarıyorum. Bak şimdi. İşte gıcık olanlar şu an videomu kapattı. Ağlıyorlar. Neyse. Bir dakika, mikrofon aşağıda kaldı. Tamam. İnşallah sesim geliyordur ya. Çok boş yapıyorum ama ya da inşallah sesim gelmiyordur. Çok boş yaptım zaten. Şimdi demir kazma yaptım. Bir de demir kılıç yapayım. Şimdi şunların birazını dönüştüreyim. Tamam. Arklar bir ikisini çok seviyor. Ya. Ama demirin hiçbir şey çıkmadı ya, üzüldüm. Kazmayı neden fırlattım? Şöyle aldım. Tamam. Şurada aşağıda maden var. Madene gideceğim. Kaç dakika olmuş? 9 dakika. Tamam, 11 dakikaya kadar. 11 dakikada bitiririz. Çekiyorum. Ablam bağırıyor. Saygısızlık. Saygılılık sıfır ya. Neymiş, makarna yiyeceğimmiş.
Aa, ben şimdi korktum. Bir tık korktum. Shader mı açsam? Neyse yalan söylemeyeyim, ben bir kendime hileyle bir Night Vision vereyim. Hadi bay. Arkadaşlar çakma shader'ımızı açtık. Shader değil aslında da yani çakma eklentimizi açtık. Ha demir. <gasps> Bu bölüm demir set olamayız ama az da olsa demir toplamaya çalışacağım da şuradaki demire bak. Yakınlaştıramayık mı ya? Bakın şurada. Bak şurada demir var şu tarafta. Ananı tabi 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 tabi. Evet arkadaşlar kaydı başlatmayı unutmuşum az önce. Zortingen olduk. Tamam şimdi başlattım. Az önce şey oldu da yani kesinlikle Minecraft falan atmadı beni oyundan. Kesinlikle geri girmeye çalışmadım yani, ufak bir aksama oldu da o yüzden dondu falan şimdi. 30 tane oğlum az daha görmüyordum ha. Lan bir tane bakır yanında olduğu için bakır. Bu yanında bakır olmasa çıkardı bayağı yine. Bir tane asla çıkmaz yani. Bu ne lan? Bir dakika, buraya nasıl böyle bir su gelebilir aga? Böyle bir Minecraft bilmem nesi mi var? Ya sınırsız su kaynağı mı olmuş bu? Al ya, ben böyle Minecraft'ın tam Lapis lazuli var orada. Lapis lazuli. <laughs> Neyse dalga geçmeyelim. La, arkadaşlar size bir şey göstermem lazım. Demir sayısına bakın. Demir 31 şakasına gülen izleyiciler. Tamam. Burada kömür kıralım. Bakalım. 12 dakika olmuş la, bir dakika. Birazdan videoyu bitireceğim. Şuraya madenin aşağılarına ineyim. Abo! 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 Öyle yardım ki. Her video 15 dakika olsun bence ya. Öyle öyle. 4 videoda 1 saat.
8 videoda 2 saat. Güzel ya. Ananı avradını karını kızını dedeni gündaktaki ebeni Ahmet'in arkadaşını hürriyetini cüriyetini I am sorry. Elmas vardır diye indim bir bok yok. Aa! Akın diktiriyor. Ananız. Ananız. Ah. Ah. Ha ne? Bitcoin şu. Ya oğlum taş da yok. Burada atlarım herhalde ya. Ha! Oğlum bu ne ya? Oğlum bu ne lan böyle? Bir şey neyse. Aga bu ne, kapana sıkıştım ya. Ha! Ölüyordum. Ne oluyor? Ucundan ucundan yürüyordum zaten. Ananın amına. Orospu çocuğu. Lan bu ne? Ha! Lan. Lan. Ahmet Oksi. Ya. Diye Ahmet Oksi. Ya ananız. Ananız. Oğlum şu yukarı zıplama olmazsa var ya. <laughs> Oğlum buna işkence çekiyorum ya. Ama başlayacağım ama bak elmas bulmuşum. Zaten. Atlıyorum ben şuraya ya. Katman kayası sandım şuna. Nasıl sandıysam onu da.
Sen elmas için mi savaştım ben 2 saattir ya? Yazıklar olsun. Neyse buraya ben yaşam alanı açıyorum. 16 dakika olmuş. Abo. Arkadaşlar ben bu videoyu kapatıyorum. Çok da uzun oldu zaten, izlemeyeceksiniz biliyorum onu da. Bari like atın, abone olun la. Hadi la yorum da yapın la. Hadi la. Hadi bay bay, Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bye.